Belediyesi Çevre Koruma ve Kontrol Dairesi Başkanlığı bugün 11 yeni aracını hizmete sunuyorlar ve bu 11 yeni aracımız araç filomuzu genişletiyor ve 11 ilçemize gidecek efendim bu aracımız. Ben sözü fazla uzatmadan Çevre Koruma ve Kontrol Dairesi Çevre ve Deniz Hizmetleri Şube Müdürümüz Sayın İhsan Reyindan'a mikrofonu uzatıyorum.
Sayın Başkanım, Sayın Genel Sekreterim, Sayın Başkanlarım, değerli basın mensupları, sevgili Tekirdağlılar. Çevre Koruma Kontrol Dairesi Başkanlığı olarak 11 tane aracımızı Sayın Başkanımdan çok teşekkür ediyoruz. Genel Sekreterime çok teşekkür ediyoruz. Yeni bir filomuz oldu. Bu filo ile birlikte şu an Tekirdağ Büyükşehir Belediyesi yıllık kiralama bedeli 4.828.560 lira kâra geçmiş oldu. 11 adet temizlik aracımız yaklaşık 2,5 yıl içerisinde amortismanı sağlanacaktı. Bu konuda Sayın Başkanım Kadir Albayrak Çevre Koruma Kontrol Dairesi Başkanlığımız adına teşekkür ediyorum ve bu hizmetin hayırlı olmasını diliyorum.
Çok teşekkür ediyoruz Sayın Müdürüm. Ve konuşmalarını yapmak üzere Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Kadir Albayrak'ı takdim ediyorum.
Değerli Genel Sekreterim, Tekirdağ Büyükşehir Belediyesi'nin değerli çalışanları, sevgili şoför arkadaşlarım, çevre dairesinde çalışan değerli arkadaşlarım, yazılı, görsel ve internet medyasının değerli temsilcileri, böyle bir ortamda ama çok güzel bir manzara içerisindeyiz. Çevre dairemiz için 11 adet çöp toplama aracı aldık. Birçok özellikleri var, teknik özellikleri var. Onları İhsan Bey size anlattı. Ama önemli olan bunların toplam bedeli 10,5 milyon lira civarında. Ve her sene 4,5 veya 5 milyon lira civarında da bunları kiralama yapıyorduk. Şimdi bunlar 2 sene sonra tamamen kendini amorti edecek. Bu konuda Genel Sekreterim Sayın Fatih Bey bu projeye getirdiği zaman çok da güzel bir proje oldu. Önce onu tebrik ediyorum. Onun emeği çok büyüktür burada. Sanıyorum daha tebrik ediyorum. Sanıyorum. Tamam. Yani, tabii ki bundan sonra daha yeni yatırımlarımız var. Parası yatırılmış yeni araçlarımız var. Böylece kendi filomuzu kendimiz kuracağız. Öncelikle bir de bugün Dünya Şoförler Günü. Bütün şoför arkadaşlarıma hayırlı, kazasız belasız yolculuklar diliyorum. Hayırlı olsun diliyorum. Hava çok olumsuz şartlarda. Onun için sizi fazla ıslatmayın. Her şey gönlünüzce olsun. Sağ olun.
Sayın Başkanımıza da çok teşekkür ediyoruz ve değerli misafirlerimiz araç filomuzun açılışını gerçekleştiriyoruz. Daha doğrusu hava şartları dolayısıyla herhalde. Fotoğrafı, Sayın Başkanım, araçlarımızın önüne geçerseniz fotoğrafımızı alalım ve Tekirdağ Büyükşehir Belediyesi olarak 11 yeni aracımızın hizmete girişi hayırlı uğurlu olsun diyoruz.
Buyurun buyurun buyurun. Buyurun arkadaşlar, geçin.
Gelin geri ama.
Biraz geri gelelim.
Geri gel, geri gel, geri gel.
Gel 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 gel, geri gel. Evet.
Bir tane daha var.